Selamünaleyküm arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Mutfağıma hoş geldiniz. Bugün size farklı bir menüyle geldim. Bir soğuk salatayla geldim bugün. Malzemelerim burada salatalık var. Yeşil soğanım var. Pul biberi, tuz, sıvı yağ, dereotu, yaş nane, maydanoz. Bir de burada yoğurtum var arkadaşlar. Bunları güzel bir soğuk salata yapacağım. Bu arada da kanalıma abone değilseniz, abone olursanız, beğeni yaparsanız, ufak bir yorumda yazarsanız çok mutlu olurum. Kaç gündür video atamadım. Bunu da ne zaman atacağım onu da bilmiyorum. Tek nedeni kendim videoyu atamadığım için oğlum atıyor. Oğlum da üniversite sınavına hazırlandığı için çok da üzerine gitmiyorum. Dersinden alıkoymak istemiyorum diye. Lütfen buna anlayış gösterin. Video atmıyorum diye de abonelikten çıkmayın. Çıkanlar oldu. Olsun, canları sağ olsun. Herkese de yine teşekkür ediyorum. Bana destek verenlerden, yorum yazanlardan Allah razı olsun. Hepsine de şimdiden Allah razı olsun. Yine teşekkür ediyorum tekrar. Ve videoma başlıyorum. Salatalıklarımı doğruyorum arkadaşlar. Bunları güzel ince ince doğrayacağız. Salatalığın böyle uçlarını alıyoruz. Bu şekil. Böyle ortadan bölüyoruz. İnce ince doğruyoruz arkadaşlar. Bu şekil. Rende de yapabilirsiniz ama ben rende yapmadım. Bu şekil yapacağım arkadaşlar. Ama isteyen rendeleyebilir. Bu da çok güzel bir salata oluyor. Soğuk bir salata. Gerçi havalar o kadar sıcaklamadı ama yani yaz geldi mevsim olarak. İnşallah havalar da sıcaklayacak. Bir gün soğuk oluyor, bir gün sıcak oluyor. İnan hiç kimse bir şey anlamadı. Ama yine de yaz mevsimindeyiz. İnşallah daha çok sıcak olur, daha güzel olur. Hastalıklar inanın çok. Bir gün sıcak, bir gün soğuk. Herkes hasta oluyor. Çocuk, çoluk. Bu şekil doğruyoruz. Ben hepsini doğrayayım arkadaşlar. Hepsini doğradım. Şöyle bir kaba aldım. Bakın. İnce ince kabuğunu da soymuyorsunuz ama çok güzel yıkıyorsunuz salatalıklarınızı. Şimdi yeşil soğanları alıyorum. Bunları da ince ince doğruyoruz. Bunları da bakkaldan aldım. Ama yeşillikleri gitmiş. Yazık, bunlar da insanlar gibi solmuş. İnsanlar soluyor şimdi, soğanlar da solar. Allah bilir ne zaman gelmişlerdir markete. Bakın bunları da böyle doğruyoruz.
Şimdi sıra geldi bütün malzemeyi birleştirmeye arkadaşlar. Bunları da içine katıyorum. Soğanlarımı karıştırıyoruz güzel. Bütün malzemeyi de yeşillikleri de katıyorum. Maydanozu da katıyorum içine. Nane. Nane de salataya çok güzel oluyor. Dereotumdan az bir şey bırakacağım üzerine. Diğerini içine koydum. Tuz ve pul biberi. Bunu da gene tuzunu kendinize göre ayarlayın arkadaşlar. Çok tuzlu olmasın. Sıvı yağımı da koyuyorum. Bunları bir karıştırıyoruz. Yoğurtum benim ev yoğurtu arkadaşlar. Kendim yaptım. Siz de istediğiniz yoğurtu kullanabilirsiniz. Böyle de bir yoğurtum var. Şimdi içine alıyorum. Bunu kendim yaptım evde. Arkadaşlar zamanınız varsa evde yoğurtunuzu kendiniz yaparsanız inanın çok güzel olur. Çok da sağlıklı olur. Harika oldu. Destek vermeyi unutmayın arkadaşlar. Bunu şimdi böyle yapıp tabi sofrayı kurmadan önce güzel dolaba kaldıracağım. Sofrayı kurarken çıkaracağım. Çok da soğuk olacak. Zaten soğuk. Her şey dolaptan çıktı. Daha soğuk olacak. Bu şekilde arkadaşlar. Ben bunu şimdi servis tabağına alayım. Tabağa aldım arkadaşlar. Üzerine de şimdi böyle zeytinyağı gezdiriyorum. 2 kaşık. Gene sizin tercihinize göre bir kaşık da koyabilirsiniz. 2 kaşık da koyabilirsiniz. Böyle yağ da üzerine gezdirirseniz ayırdığım dereotlarını da böyle üzerine serpelim. Harika bir salata oldu arkadaşlar.
Orta yerine de şöyle bir nane filizi yerleştirirsek harika olur. Salatamız hazır. Herkese afiyet olsun. Herkese de tavsiye ederim arkadaşlar. Yapan beğenen olursa bana yazarsa sevinirim. Kanalıma herkesi bekliyorum. Destek olmanızı istiyorum arkadaşlar. Olanlardan Allah razı olsun. Hepinize Allah'a emanet ediyorum. Allah'a ısmarladık.